Neydi o?
Της Αρκαντάς.
Hı hı, o buraya geldi ya dün. O.
Αθήνα, Θεσσαλονίκη.
Anlaşıldı herhalde. Mısır, Türkiye, İtalya, Fransa, Atina, Ayvalık,
Hı hı. Ayvalık'ta çekildi.
Μυτιλήνη.
Midilli.
Midilli. Bir de bu çalışmayı yaparken amacı neydi, aktarmak istedikleri neydi, gözlemleri kısaca?
Τι είναι σκοπός αυτού?
Είναι μία συλλογή, έκανα ένα φωτορεπορτάζ επάνω σε καφενεία σε όλους τους χώρους.
Evet. Fotoğraflar vasıtasıyla, kahve fotoğrafları vasıtasıyla bir takım sembollerle toplumsal yaşamı anlatmak istemiş.
İki yaka arası, işte iki mübadil torunu olarak işte bu sergiyi daha evvel düşünmüştük. Pandemi sebebiyle gerçekleştirememiştik. Sonra işte ilk fırsatta ortam düzeldi ve tekrardan haberleşerek bu sergiyi gerçekleştirdik kahvemizde. Gördüğünüz gibi Babis'in ailesi Ayvalık'tan Midilli'ye, benim ailem de Midilli'den Ayvalık'a mübadelede gelmişler. Tabii onun o mübadil torunu olarak belki yüzümüzden anlıyorsunuzdur. Ya bir mübadilin yüzlerinde böyle bir şeylik olur böyle. Bir ne bileyim bir, evet üzgüntü olmasa da öyle bir sanki böyle değişik ne bileyim yani o şeyi yaşamış bir ailenin çocuğu olarak onların acılarını yüreğimizde hissettiğimiz için belki yüz görünümümüzde bile bunu fark edebilirsiniz.